YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul dördüncü Sınıf Din Kültürü Kitabı dördüncü Ünite, Ünitemize Hazırlanıyoruz Metni Etkinlik Cevapları, sayfa seksen dokuz. dördüncü Sınıf Din Kültürü Kitabı dördüncü Ünite, Ünitemize Hazırlanıyoruz Metni Etkinlik Cevapları. dördüncü Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa seksen dokuz cevapları. Soru: Mekke'nin Müslümanlar için neden önemli olduğunu araştırınız. Cevap: Mekke, İslam'ın kutsal şehri olup Kabe'nin bulunduğu yerdir. Müslümanlar namaz kılarken Kabe'ye yönelir ve hac ibadetini Mekke'nin yerine getirirler. Bu sebeple Mekke, Müslümanlar için büyük bir dini öneme sahiptir. Soru: Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem aile büyükleri ve çocukluk dönemi hakkında Genel A, Türkiye Diyanet Vakfı, İslam Ansiklopedisi ve benzeri kaynaklardan bir araştırma yapınız. Araştırmanızı görsellerle destekleyiniz ve sunu haline getiriniz. Hazırladığınız sunuyu sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Hazreti Muhammed'in dedesi Abdülmuttalip Mekke'de saygın bir liderdi. Babası Abdullah doğumundan önce vefat etti. Annesi Amine de genç yaşta vefat edince dedesi de ondan sonra amcası Ebu Talib'in korumasında büyüdü. Peygamberimizin çocukluk döneminde çobanlık ve ticaretle uğraştığı bilinir. Soru: İslam'dan önce Mekke'de hangi dini inançlar vardı? Bu konuyla ilgili bir araştırma yapınız. Cevap: İslam'dan önce Mekke'de putperestlik yaygındı. Kabe birçok putun bulunduğu bir yerdi ve Araplar bu putlara tapardı. Ayrıca Hanif olarak bilinen, Allah'a inanan fakat putlara tapmayan bazı insanlar da vardı. Soru: Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlikle görevlendirilmesi ne zaman ve nasıl olmuştur? Araştırınız. Cevap: Hazreti Muhammed altı yüz on yılında kırk yaşındayken Hira mağarasındayken Cebrail aleyhisselam ona gelmiş ve ilk vahiy olan oku emrini iletmiştir. Bu olayla birlikte peygamberlikle görevlendirilmiştir. Soru: Vahiy, hicret, ensar, mücahir ve sahabi kavramlarının anlamlarını öğrenip defterinize yazınız. Cevap: Vahiy, Allah'ın peygamberlerle ilettiği mesajıdır. Hicret, Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmesidir. Ensar, Medineli Müslümanlara verilen isimdir. Mücahirlere yaygın etmişlerdir. Mücahir, Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara verilen isimdir. Sahabi, Peygamber Efendimiz'i görmüş, ona inanmış ve Müslüman olarak vefat etmiş kişilere denir.
Soru: Salli ve barik dualarını defterinize yazınız. Cevap: Salli duası. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Barik duası. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi dersler dilerim.